on beş Temmuz Şehitler İmam Hatip Ortaokulu öğrencileri, beşeri ve fenni ilimlerin yanı sıra hafızlık eğitimi de alarak Ramazan ayında camilerde mukabele geleneğini yaşattılar. Her yıl birçok hafız yetiştiren on beş Temmuz Şehitler İmam Hatip Ortaokulu öğrencileri, hafızlık başarıları dolayısıyla hayırseverler tarafından ödüllendirildi.
Emeği geçenlere çok teşekkür ediyoruz. Hayırseverlerden Allah razı olsun, hocalarımızdan.
Hafız öğrencilere tablet, bayram harçlığı ve bayramlık şeker ikram edilirken, okulun salonunda düzenlenen etkinlikte öğrencilere yüz boyama yapılarak mutlulukları paylaşıldı. on beş Temmuz Şehitler İmam Hatip Ortaokulu Müdürü Memduh Kayıklık, öğrencilerin hafızlık eğitimlerini tamamlayarak Ramazan ayında mukabele geleneğini yaşatmalarından dolayı teşekkürlerini iletti.
on beş Temmuz Şehitler İmam Hatip Ortaokulu'ndayız. Hayırseverlerimiz S T K'lar aracılığıyla öğrencilerimize bayram sevinci yaşattılar. Biz emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Malum bayramlar sevinç zamanları ama Gazze'de çocuklar şu anda öldürülüyor ve bir insanlık katliamı oluyor. Dileğimiz Gazze'deki çocukların da bu güzel bayram sevinçlere eriştiği günleri görmek.